Merhaba arkadaşlar, Gate nokta i o borsasının yeni bir etkinliği var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni gelen kullanıcılara özel yüzde yüz şansla bin dolar airdrop imkanı sağlıyorlar arkadaşlar. Yapmanız gerekenler açıklamalar kısmından bizim linkimizde Gate nokta i o borsasına kayıt olmanız ve burada yer alan görevleri tamamlamanız. Yapmanız gereken neler? İlk olarak Bitcoin, Ethereum, U S D T veya U S D C üzerinden iki yüz dolar ve üzerinde spot varlık eşiğinizin olması lazım. iki yüz dolar ve üzerinde spot varlığa sahip olmanız lazım. Bu spot varlıkları yedi gün boyunca tutarsanız yüz dolar, on dört gün boyunca tutarsanız üç yüz dolar, otuz gün boyunca tutarsanız altı yüz dolar ve kırk beş gün boyunca tutarsanız bin dolarlık airdrop imkanını sizlere sunuyorlar arkadaşlar. Buradaki coinlerden herhangi bir tanesinde iki yüz dolar ve üzerinde varlığınızın bulunması lazım. Bununla birlikte neler kazanıyorsunuz? Ee, yüzde yüz şansla bin dolarlık airdrop imkanı sağlıyorlar ve burada ayrıyeten de startup etkinliklerine de katılım sağlayabiliyorsunuz. Çünkü spotta on dolar ve üzerinde bir işlem yapmanız takdirinde, e, startup projelerine ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabiliyorsunuz. Buraya neredeyse her gün veya iki günde, üç günde bir yeni projeler ekleniyor. Bunlara da ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC Coin için yeni bir ekip kuruluyor. Bunlarla ilgili detayları konuşacağız. Bitcoin'de neler oluyor, genel çapta piyasalarda neler var? Bunlarla ilgili kısa bir videomuz olacak. Şimdi dilerseniz ilk olarak LUNC Coin'den başlayalım. LUNC Coin'de son yirmi dört saatte yüzde sıfır nokta altmış dörtlük fiyatta düşüş görüyoruz. Hacimde ise yüzde on bir nokta elli dörtlük artış var ve genel çapta baktığımızda yedi gündür, e, hemen hemen aynı fiyat aralığında ilerlediğini görüyoruz. Şuradaki yükseliş dışında LUNC Coin sürekli olarak aynı bantlarda ilerlemeye devam ediyor. Bir aylık tabloda da bir yükseliş sonrasında çekilmeyi görüyoruz ve yine burada da bariz bir şekilde dümdüz bir çizgi halinde fiyatın neredeyse aynı seviyelerde devam ettiğini hep birlikte görüyoruz. Dolaşımdaki LUNC Coin arzına baktığımızda burada azalmalar başlamış durumda. Düne kıyasla yaklaşık altı yüz yedi yüz milyon, belki biraz daha fazla LUNC Coin dolaşımdan çekilmiş gibi gözüküyor. Bu da fiyatın biraz daha stabil gitmesi sebebiyle insanları yeniden stake'lere yönlendiren bir mevzu diye düşünüyorum. Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin'de de yüzde bir nokta on dokuzluk fiyatta düşüş görüyoruz. Hacimde ise yüzde kırk nokta doksan birlik artış var ve şöyle görebileceğiniz üzere özellikle sabah saatlerinde Bitcoin'de yaklaşık bin dolarlık bir düşüş yaşandı ve bunun altcoin'lere yansımasını da ne yazık ki biraz sert gördük. Ee, aynı şekilde LUNC Coin'de de bunun düşüşünü gördük. Şimdi ilk olarak şöyle Terra Haber portalının paylaşımıyla başlayalım isterseniz.
Sıcak haber, Fox Business tüm spot Bitcoin E T F'lerde nihai değişiklik tarihinin yirmi dokuz Aralık olduğunu doğruladı. S E C ihraççılara Cuma gününe kadar tamamen tamamlanan ve yapılan başvuruların ilk dalgada değerlendirileceğini söyledi. Bu haberi yanlış paylaşan sayfalar var. Sanki S E C tüm başvuruları Cuma günü onaylayacakmış gibi paylaşanlar var. Haber çok açık. Son düzeltmeler yirmi dokuz Aralık tarihine kadar yapılacak ve S E C hepsini toplu olarak değerlendirecek. iki bin yirmi dört yılında da bu başvuruların kabul edileceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi dört yılının ilk yarısı kripto için müthiş fırsatlarla dolu olacak. Hazırlığımızı iyi yapmalıyız denmiş. Ee, şimdi bu haber bizler için çok önemli çünkü sadece Bitcoin odaklı veya işte, e, diğer coinler odaklı değil de tüm piyasa odaklı buna bakmamız lazım. Çünkü Bitcoin'deki spot E T F'lerin başvurusunun onaylanması demek bu Bitcoin'in daha geniş çaplı kullanımı, daha fazla kullanıcıya ulaşması anlamına gelecek ve bu da Bitcoin'in değerini kat ve kat arttıracaktır. Bunların yanı sıra Bitcoin'deki bu yükseliş aynı şekilde altcoin'leri de yansıyacak ve ilerleyen süreçte Bitcoin, e, E T F'sinin onayıyla birlikte belki farklı coin'lerin de farklı altyapıların da aynı şekilde E T F olarak sunulması ihtimali söz konusu olabilir ve bu da yine kriptonun daha fazla yaygınlaşması, çok daha fazla yatırımcının kriptoya ulaşması anlamına gelebilir. Bu da uzun vadede tabii ki bizim işimize yarayacak olan bir mevzu olabilir. Ee, burada paylaşılan habere göre yirmi dokuz Aralık'a kadar tüm spot E T F'lerin nihai değişiklik kararı, yani, e, içerisinde değişiklikler yapıyorlar biliyorsunuz, belli başlı konularda, e, işte tartışılan mevzular var, istenmeyen olaylar var, istenenler var. Bunların hepsinin düzenlenip o şekilde teslim edilmesini istiyorlar yirmi dokuz Aralık tarihine kadar ve on Ocak tarihine kadar da muhtemelen veya belki biraz daha uzayabilir. Bitcoin spot E T F'lerinin ya onaylanması ya da bazılarının reddedilmesi, bazılarının onaylanması veya hepsinin reddedilmesi, artık ne olursa karar bir şekilde o tarihler aralığında çıkması bekleniyor. Ee, gerçekten hızlı bir sene bizi bekliyor diyebiliriz. Özellikle kripto için. Ee, iki bin yirmi dört yılında pek çok beklenen olaylar var biliyorsunuz. Bitcoin spot E T F'leri, e, X R P yani Ripple ve S E C arasındaki davalar, ayrıyeten Bitcoin halvinginin yine iki bin yirmi dört yılında gerçekleşecek olması, bunların hepsi insanların bekle-, uzun zamandan beri hatta bekledikleri bir olay. Bakalım, umarız olumlu sonuçlar doğurur bunlar bizlere ve umarız piyasanın yeniden yükseldiğini, yeniden boğa sezonunu görürüz. Şimdi LUNC'la ilgili haberimize geçecek olursak da dün paylaşmıştık biliyorsunuz, yeni bir ekip kurulması isteniyor. Ee, orijinal laboratuvarlar Terra Classic geliştirme teklifi. Genuine Labs diye bir, e, topluluk, Genuine Labs isimli bir takım LUNC Coin için zincir üzerinde belli başlı konularda yardımda bulunmak istiyorlar. Ee, şöyle sizlerle ufak bir hemen paylaşalım.
İki kıdemli geliştiriciden, en, geliştiriciden Nguyen ve Mi ve bir genç geliştiriciden Dong oluşan ekibimiz Terra Classic ekosistemine katkıda bulunmaya kararlıdır. Cosmos yığınlar, yığınlarındaki geniş deneyimimizle Terra Classic'in Cosmos ekosistemindeki önemini arttırmayı hedefliyoruz denmiş. Daha öncesinde Cosmos e, ekosisteminde çalışmışlar ve e, Cosmos yığınlarındaki bu deneyimlerini Terra Classic'e de aktarmak istiyorlar. Belli başlı noktalarda yardımda bulunabileceklerini söylüyorlar. Onu da sizlerle paylaşalım. Hangi mekanizmalarda bizlerin karşısına çıkıyorlar? I B C Hooks ve Packet Forward Middleware P F M özelliklerini entegre etmeye ve iyileştirmenin yanı sıra ücret vergisi tahsil etme mekanizması için uçtan uca testleri ve zincirler arası testleri geliştirmeye odaklanarak Terra Classic'te L bir ekipleriyle işbirliği içinde çalışmayı öneriyoruz demişler. Evet, bir iş yapmak istiyoruz diyorlar ama bunları yine L bir ekibinden ayrı değil, hep birlikte yapmak istiyoruz. Evet, bize belli başlı, e, miktarda belli bir ücret karşılığında bu işi yaptırabilirsiniz ama biz yine L bir ekibiyle de birlikte işbirliği yapacağız. Yani onları yok da saymayacağız diyorlar. Bu da gerçekten kıymetli diye düşünüyorum. E, istedikleri süre altı hafta. altı haftalık bir sürede bu dediklerini yapabileceklerini söylüyorlar. Burada aşama aşama neler yapabileceklerini, neler planladıklarını söylemişler. Ve bunun için altı haftalık bir süre içinde üç kişilik bir takım için on altı bin dolarlık bir bütçe istemişler. Şu an itibariyle yüzde yetmiş yedilik bir evet oyu görüyoruz. Gerçekten çok ilginç. Topluluk biraz sıcak bakıyor gibi gözüküyor. Hayır oyu yüzde bir nokta yetmiş üç, veto ederek hayır oyu yüzde bir nokta altmış dokuz ve çekimser oyu yüzde on sekiz nokta yetmiş dört seviyelerinde. Ee, evet ve çekimser oyu arasında şu anda oylama geçiyor. Evet oyuna baktığımızda Interstellar Launch, e, burada evet oyu var. Diğerleri biraz daha küçük oy gücüne sahip doğrulayıcılar. Onun dışında çekimser oyu veren de Stakemin'i görüyoruz. Yine diğer ikisi de düşük oy gücüne sahip doğrulayıcılar. Henüz büyük doğrulayıcıların oy vermediğini görüyoruz. Allnodes ve Orion gibi, Interstake gibi, KuCoin ve Jesus is Lord gibi, e, doğrulayıcıların henüz oy vermemiş olduğunu görüyoruz. Bu doğrulayıcıların da yine bu oylamaya, e, etkisi büyük olacaktır ama muhtemelen evet geçecek gibi gözüküyor. Şu anda baktığımızda yüzde yetmiş yediye yüzde on sekiz, evet büyük bir oranda oy kullanılmamış durumda ama topluluğun faydasına olabilecek bir oylama gibi gözüküyor. on altı bin dolarlık altı haftalık bir çalışma. Daha öncesinde Cosmos ağında bir çalışma gerçekleştirmiş bir ekipten bahsediyoruz ve, e, bahsetmiş oldukları konularda zincir üzerinde iyileştirilebilecek konular, işte, e, vergilendirme olsun veya farklı mevzular olsun. Şöyle tekrardan çevirelim. E, I B C Hooks ve Packet Forward Middleware e, özelliklerini entegre etme ve iyileştirme. Bunların yanı sıra ücret vergisi tahsil etme mekanizması içinde uçtan uca testleri ve zincir ara-, zincirler arası testleri geliştirmeye odaklanacaklarmış ve bunları L bir ekibiyle birlikte yapacaklarmış. Bakalım bu ekip nasıl bir fayda sağlayacak, eğer gelirlerse tabii ki L bir ekibiyle birlikte düzgün bir şekilde, güzel bir şekilde çalışabilecekler mi? Bunları hep birlikte göreceğiz. Ee, şu an için LUNC Coin'de ve genel piyasalarda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Bitcoin'de bir çekilme yaşandı bugün itibariyle. Bunun yansımasını altcoin'lerde de gördük. İlerleyen süreçte Bitcoin için beklentiler çok fazla. Altcoin'ler için beklentiler çok fazla. Genel piyasalar için önemli haberler var ve bunların piyasa lehine olması durumunda piyasada çok büyük yükselişler görebileceğimize inanıyorum. Ee, tabii ki bunlar yine benim kendi fikirlerim. Onun da altını çizmekte fayda var. Genel olarak şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC coin olsun, Bitcoin olsun, herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.